Merhaba arkadaşlar. Şekilde gördüğünüz gibi iki tane eşkenar üçgeni yan yana yerleştirdim. Daha sonra bunlardan bir tanesinin bir köşesinden diğerinin kenarının orta noktasına bir tane doğru çizdim. Yani şu parçayla bu parça birbirine eşit olacak şekilde. Şu aradaki parçayı iki olarak alıyorum. Şuraya x, buraya da y diyorum ve x artı y'nin toplamını bulmak istiyorum. Şimdi nasıl çözeceğiz bunu? Hemen çözümüne geçelim. Eşkenar üçgenin bakın şu kenarıyla şu kenarla şu kenar nedir? Birbirine paraleldir. Niçin? Bakın bu açı da altmış derece, şu açı, şu açı da altmış derece. Yani aynı yöne bakan e, yöndeş açılar olduğu için bunlar bu doğruların paralel olması gerekiyor. Daha sonra eşkenar üçgenin bir kenarına bir değer verelim. Mesela ne olsun? İşte şu eşit olan parçalar iki A kadar olsun. O zaman eşkenar üçgenin bir kenarı dört A kadar olacaktır. Dolayısıyla bakın bu paralellikten dolayı bakın dört A dört A var. O zaman burası iki A ise şu aradaki parça ne olacaktır? A kadar olacaktır. Yani orta taban olmuş oluyor burası. Benzerlik oranı bakın bire iki olduğu için temel benzerlik teoreminden de A olduğunu oradan gösterebiliriz. Daha sonra bakın şu nokta koyduğum üçgene bakın. Bir de şuna bakın. Bu iki üçgen de yine benzer üçgenlerdir. Burada da kelebek benzerliği var. Bakın A'ya iki A oranı olduğu için burası iki ise Y'yi buradan bakın bulmuş olduk. Y'miz dört. Şimdi X'i bulalım. X'i nasıl bulacağız? X'i de bakın şu üçgenle şu turuncu nokta koyduğum üçgenle şu üçgendeki kelebek benzerliğini kullanmış olacağız. Burada da bakın benzerlik oranı nedir? Eşkenar üçgenin bir kenarına dört A dediğimiz için şu aradaki parçayı A bulmuştuk. O zaman buraya ne kalmış oldu? üç A kalmış oldu. Dolayısıyla bu turuncu üçgenlerdeki benzerlik oranı da bire üç olmuş oldu. A'ya üç A. O zaman burası iki ise buranın ne olması lazım? Bunun üç katı olması gerekiyor. Yani altı olması gerekiyor. Dolayısıyla x artı y ne olmuş oldu? X'i altı bulduk. Y'yi dört bulduk. X artı y ne olacaktır? on olacaktır. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler.